Öncelikle şunu söylemek lazım. 2023 yılında Temmuz ayında kamu çalışanlarına seyyanen 8 bin lira civarında bir zam yapıldı seyyanen. Ancak bu zam o dönemde emeklilere yansıtılmadı. Emeklilere yansıtılmadığı için ondan sonraki süreçte emeklilerle normal çalışan, yani görev başında olan çalışan, kamu çalışanı arasındaki maaş anlamında bir gelir adaletsizliği oluştu. Dolayısıyla öncelikle emeklilerin beklediği en önemli şeylerden bir tanesi bu kendilerine Mart ayındaki yerel seçimlerden önce ve sonrasında söz verilmiş olan seyyanen zammın mutlaka yapılması lazım. O gün kamu çalışanına yapılan seyyanen zam bugün ciddi bir yekün tutuyor ve şu anda emekliler seyyanen zammın getirmiş olduğu maaş dilimindeki artıştan yoksunlar. Dolayısıyla ciddi manada şu anda emeklilerimiz ekonomik anlamda zor şartlarda. Burada şunu da ifade etmek lazım. Emeklilerle ilgili, emeklilerin maaşıyla ilgili genelde beklenen, alandan beklenen yüzdelik dilim çalışanların %75'ine tekabül edecek bir tutarda olması. Bu işin adaletli olan kısmı olacak. Bir de tabii emeklilerle ilgili bahsetmişken özellikle birkaç noktada şunu söylemek lazım. Bu adaletsiz ve düşük maaş yaşamlarını zorlaştırırken aynı zamanda emekli olacakların da istek ve şevklerini de ortadan kaldırıyor. Yani çalışanlar emekli olmak istemiyorlar. Memur-Sen olarak bizim en büyük kazanımlarımızdan bir tanesi emeklilerimizin, kamu çalışan emeklilerimizin özellikle büyük çoğunluğunun 3600 ek göstergeye sahip olmasıydı. Bu alanda emekli olacaklar da çok büyük bir sevinç oluşturmuştu. Ama bu 3600 ek göstergenin sevinci işte o seyyanen zammın yapılmaması sebebiyle aslında bir beklentiye dönüşmüş vaziyette. Öncelikle hükümetten emeklilerimizin beklediği bu seyyanen zammın yapılması. Önümüzdeki süreçte toplu sözleşme olacak Ağustos ayında. Bu toplu sözleşmede emeklilerimizle ilgili şunu söylemek lazım. Emeklilerimiz açısından en büyük adaletsizliklerden bir tanesi de şu ki, emeklilerimiz masadaki bütün kamu çalışanları ile kamu işveren heyetinin görüşmelerinden etkileniyorlar. Yani onlar maaş zammı hepsi masada konuşuluyor. Ama emekliler masada temsil edilmiyor. Çalışanlar temsil ediliyor ama emekliler masada temsil edilmiyor. Onlarla ilgili cümle kuracak, onlarla ilgili taleplerini iletecek, onların taleplerini iletecek toplu sözleşme masasına bir temsiliyetin oluşması lazım. Bu temsiliyetin oluşması için de mutlaka en kısa zamanda ivedilikle 4688 sayılı sendikalar kanunu da düzeltilerek emeklilere de sendikal hakkın tanınması lazım.
Çünkü masada emeklilerin de temsil edilebilmesi lazım. Onlar da isteklerin, taleplerin, sorunların masada görüşülmesi lazım, çözülmesi lazım. Oradaki elde edilen kazanımlardan emeklilerin de istifade edebilmesi için. Bu da en ivedilikli çözülmesi gereken meselelerden bir tanesi.